En büyük gaye biz kasap pazarı olan yerimizin yerine dönüşümünü istiyoruz. Aldığımız duyumlar, söylenen haberler, görünen projelerde kasap pazarı yerinde yok. Bizi çevre yolunun altına atıyorlar. Bizim tek amacımız neden sadece kasap pazarı? Yani koca bir Malatya'da yer bitti de sadece kasap pazarının olduğu bir bölüm mü? Malatya'daki sadece kasap pazarına mı bir yeşil alana ihtiyaç kaldı da bizi buradan söküp aşağı atıp burayı yeşil alan yapıyorlar? Tamam, varsayalım bunu yapıyorlar. Peki buradaki bizim bu yerimizin, mülkiyet olan yerlerimizin, esnafımızın yerlerinin bedelini kim ödeyecek? Ne karşılığında alacaklar, ne karşılığında orayı bize verecekler? Bunun bir açıklamasını bize kimse yapmıyor. Sorduğumuz yerlerde üstün körü, işte geçiştirici cevaplarla işte yok plan hazırlanıyor, yok proje hazırlanıyor, yok şu hazırlanıyor. Net bir bilgimiz yok. Bizim burada toplanıp asıl amacımız kasap pazarımızın, yerimizin, esnafımızın yerinin ne olacağı. Bizi aşağıya atacaksalar attıklarını söylesinler. Burada yeri verecekseler yeri verdiklerini söylesinler ki bu millet de ona göre bilinçli olarak kendi hakkını arasın. Herkesten bir şey duyuyoruz. Duyduğumuz gibi de esnaflar birbirine geliyor. Bir tane çivi yok ya.
Kazık çakmamışlar.
Yani böyle bir şey yok. Bize bir şeyler açıklasınlar. Konteyner diyorlar, esnafın konteynerde çalışamıyor. Çünkü konteynerde esnafın yapacağı iş yok. Eylül ayı geliyor, balıkçılarım perişan olacak. Çünkü yer yok. Söylediğimiz zaman diyorlar ki bunlara su lazım, altyapı lazım. E tamam, bu esnafım ne yapsın? Ne yapsın söyleyin. Yani ne yapsın, biz bırakalım mı bu işleri, bırakalım mı? Çekilelim mi, kenarda mı duralım? Bir sakatatçımız yok. Doğru dürüst bir tavukçumuz yok. Malatya, koca bir Malatya'da tavukçu dükkanımız yok. Sakatatçı dükkanımız yok. Balıkçı dükkanımız yok. Derme çatma yerlerde kasaplık yapmaya çalışıyoruz. Hijyen ortamı sıfır. Yani bunları biz söylediğimiz zaman artık ne görüyorlar bilmiyorum. Bizim de amacımız bize bir doğru bir bilgi versinler. Buraya yapılacaksa biz o zaman da bakanımıza da, sayın valimize de, sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza da söyledik. Altyapısını hazırlayın. Benim esnafım üst yapısını istediğiniz projede yapar. Sizden bir kuruş da para talep etmiyoruz. Tamam, biz devletten büyük değiliz ama çok şükür yani o projeyi çıkartacak kadar da bir birlikteliğimiz, beraberliğimiz var. Şimdi bu kadar esnafımın dükkanı yıkıldı. 8. ayda bütün ödemeler başlayacak. Esnafımdan gelen talepleri ben söylüyorum. Bunu devlet büyüklerine iletmemiz için söylediler. Bu sigortalar, vergiler 8. ayda bu esnafım nasıl ödeyecek? Adamların daha kalacak bırak evi yok. Bunun için devlet büyüklerimizden ya bir faizsiz bir kredi, uzun vadeli ödemesi Uzun olacak. Ya da esnafımızın borçlarının silinmesini talep ediyor. Dükkanı yıkılan, ağır hasarlı olan, çalışamayan esnafımız için. Çalışan esnafımız çalışıyor, onlar ödesin. Ben bunu söylüyorum. Ama çalışmayan esnafımıza da bunları ödetmesin devletimiz.